Hadi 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 içimdeki benler. Hadi hadi ruhumun içindeki benler benler. Domaltın, domaltın. Sonra sonra bencikçiklerin bencikleri. Size sikin sikin verdim sikin emri. Onun da bir altı. Bencikçiler bencikçiler. Girin girin emri verildi. Sikin sikin emri zaten verilmişti. Hadi girin girin. Niye giriyorsanız girin. Kurbana mı? Başka bir şey mi? Girin girin. Girin girin. Kapıyı delin. Kapıyı adeta çatlak çatlak edin. Bir bir cama çevirin. Ya da kaçın gidin, kaçın gidin. Üç ihtimal var, üçü de yok. O yüzden saymayacağım. Sıkıldım lan, sıkıldım. İhtimal de ihtimal. Yok işte. Önünde olanı görmüyorsun. Al işte. Al işte. Al işte önünde. Al işte önünde. Al işte önünde. Görsene. Al işte önünde. Al işte önünde. Al işte önünde. İşte görsene. Buradan respect atıyorum. Get here futbol. Futbol sayıvanı ve adeta ayrıca bir shitpost gibi olan o GTR futbola. İkisi de aynı. O yüzden ikisine de toplayıp ikisini bir selamda çaktım. Buradan ben Asansör Sergio, Asansörcü Sergio Peace. Eskiden toksik, şimdi ise toksikten de öte, toksikten de öte. Adeta PUBG Mobile'da kasar gibi rank kasacağım ben Asansörcü Sergio Peace. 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 Asansörcü Sergio, asansörcü, asansörcü.